Trendyol 1. Lig'in 22. haftasında Özbelsan Sivasspor, sahasında Amed Sportif Faaliyetler ile 1-1 berabere kaldı. Sivasspor Kulübü, maçın ardından rakip takımın attığı golün ofsayt olduğunu savunarak, Merkez Hakem Kurulu'nun söz konusu pozisyona ilişkin inceleme ve değerlendirme süreci başlattığını bildirdi. Sivasspor Kulübünden ikinci ofsaytımsı vakası başlığıyla yapılan açıklamada, karşılaşmanın ardından ilgili pozisyona dair maçın tekrar görüntülerinin kulüp tarafından detaylı şekilde incelendiği belirtilerek, kulübümüz, hakem hatası olduğunu kesinleştirmeden ve resmi değerlendirmeler tamamlanmadan kamuoyuna açıklama yapma konusunda her zaman sorumlu ve temkinli bir yaklaşım benimsemektedir. Açıklaması yapılarak gerekli adımların atılacağı vurgulanmıştı. Başkan açıkladı, istifa ettiler. Bu gelişmelerin ardından Sivasspor Başkanı Burak Özçoban hakemlerin istifa ettiğini duyurdu. Özçoban, Büyük Sivas TV'ye yaptığı açıklamada, Amedspor ile oynadığımız maçta yediğimiz gol ofsayt. Mecnun Başkan ile görüştüm. VAR hakemi Alper Çetin ile AVAR hakemi Serkan Çimen istifa etti. Özçoban, Büyük Sivas TV'ye yaptığı açıklamada, Mecnun Başkanımla konuştum. VAR hakemleri Serkan Çimen ve Alper Çetin istifalarını verdiler. Gerekli işlemler yapıldı. Hakemlerin daha dikkatli olması lazım. Art niyet sezdiğimiz anda tüylerimiz diken diken oluyor. O noktada biz üstümüze düşeni yapmak zorundayız. Bugün gereken yapıldığı için mutluyuz, 2 puanımız gitti. İfadelerini kullandı.